Merhaba, bugün e, Jea Chat'in beşinci videosundayız ve bu video e, Diyar Çakar isimli <laughs> bir e, arkadaşımdan, bir takipçimden bana böyle e, sıklıkla istenilen bir <laughs> videoydu. E, kendisi Jea Chat'in böyle bayağı verimli e, takipçilerinden. Beni değil, Jea Chat takip ediyor. <laughs> Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Jea Chat benim için çekmesi en zor videolardan biri. Neden? Eee Uygulamadan dolayı değil. Videonun süresinden dolayı. Ya videoyu çok kısmam gerekiyor ya da çok uzun paylaşmam gerekiyor. Bunun için de edit yapması çok zor oluyor. Ben de e, bütün stoktaki videoları sildiğim için, çünkü stoktaki videolar şu an gündemi takip etmiyordu. Çok geriden geliyordu. Ona hazırdan paylaşmayayım, yeniden çekeyim dedim. Eee, neyse. Konuyu çok e, sündürmeyelim. Artık geldik, buradayız. Şimdi bugün ne yapacağız? Cloudinary kullanacağız. Şu Cloudinary bileşenini kullanacağız. Bakın buradaki. Bu video, video, resim, görsel, dosya ne varsa paylaşabileceğiniz. Yani sadece res-, şey, sadece mesaj değil. Aynı zamanda görsel paylaşacağız bugün mesela. Görsel paylaşabileceğiniz bir ee, ne diyelim buna? Bileşen. Şimdi ondan önce e, bir Cloudinary'e girelim. Cloudinary Cloudinary şöyle yazalım direkt Google'a. Ee, ilk çıkan e, sonuç bizim ana sitemiz. Ee, buradan gireceğiz. Burası bizim platformumuz. Burası sayesinde bir hesap oluşturacaksınız. Ben hesabımı oluşturdum. Eğer hesap oluştururken sorun yaşarsanız e, yorum olarak yazın. Ben yeniden hesap oluşturabilirim sizin için. E, diyelim. Login diyorum. Evet, burada zaten benim hesabım geldi. Sign in diyorum. Sign in böyle mi okunuyor? Sign in diye mi okunuyor? Bir aralar söylemiş miydim bilmiyorum. Sync up veya sync up, artık nasıl okunuyor bilmiyorum işte. Ee, yazısını ben sync up diye okuyordum bir aralar. <laughs> Bu önceki bir evet, silinen videolarımdan birinde. Nasıl rezil oluyordum ya. Bir de view e, yazısı var yani, manzara demek normalde view. İngilizce'de manzara demek. Herhangi bir bileşenin sonuna view eklediğiniz zaman bu ekranda görünen, ekranda işlev yapan e, ve bir şeyleri döndürebileceğiniz bileşenler demek oluyor. E, fakat ben o view yazısında view nasıl okudum? View diye, view diye okudum galiba. E, bana aşağıda yorumlarda şey yazıyordu. Miyav. <laughs> Ya çok rezil oluyordum. Sonra sonra toparladım onları. Videoları falan sildim. Neyse. Şimdi ekranda böyle bir şey gelecek size. Hesabınızı açtınız. Ana ekrana geldiniz. Dashboard'a geldiniz. Ee, sizin önünüze böyle bir kısım gelecek. Burada bizim bilgilerimiz var. Cloud name, e, A P K, A P K, A P I K, A P I secret geliyor. Bu aşağıdakine gerek yok. Şunlar üçü bize lazım. Şimdi buraya geldiğimizde A P I anahtarı, yani A P I key. Hemen bunu aldım. Buraya geldim. Bunu buraya C T R L V ile yapıştırdım. Daha sonra buraya geldim. E, Cloud name'e geldim. Cloud name'i aldım. Bulut adına yapıştırdım. Daha sonra geldim. A P I secret. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şimdi artık burası bizim ee, hazır olan kısmımız arkadaşlar. Buraları blurlayacağım. Siz buraları görmeyeceksiniz. Çünkü burayı ben aktif olarak kullanıyorum. Ee, bütün dosyalarım vesaire burada. Hani giderse burası gitmesin en azından. <laughs> Ee, videoyu izleyip de sonra aa ne varmış acaba içinde falan diye girmeyin. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ee, mesaj göndermeyi yapmıştık. Mesaj göndermek için biz Firebase veri tabanı bir kullanmıştık. Firebase veri tabanı ikiyi niye attım ben buraya mesela? Hemen bakalım. Ha. Ha tamam. Ee, Firebase veri tabanı iki de şey için atılmıştı. Doğru. Önceki ekrandan buraya geri dönüş için atılmıştı. Ee, aradan bir süre geçtiği için videoyu <laughs> çekmeyi de unutmuşum projeyi. Şimdi e, Google'a geldim tekrardan, buradan Firebase veri tabanı üçü atıyorum. üç. Bu bizim resim göndermek için kullanacağımız e, bir bileşen olacak. Firebase, e, şuraya Firebase Image yazalım. Şu an bende caps lock açık zaten. Image yazalım şöyle. Bu da Firebase veri tabanı üçümüz. Bunu burada kullanacağız. Ee, öncesinde şöyle bir şey yapmamız lazım. Bizim burada e, gönder butonumuz mevcut. Sağ tık yapıyorum. Dupluyorum. Zaten bu buraya geldi. Hemen bunu buraya atayım. Şu tarafta bizim neyimiz olacak? Gö- e, resim göndermek için image. Image. Küçük harflerle yazmamız gerekiyor. Image yazalım. Buraya da resim göndereceğiz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda galerimizin açılması lazım. Galerimizi açmak için de bizim Image Picker isimli bir, doğru mu okuyorum? Image Picker isimli bir bileşene ihtiyacımız var. Hemen bul. Hemen bul. Bekleme, medya, resim seçici, Image Picker diye geçiyor. Attığımızda bu bir görünür bileşen. Ee, bunu görünmez hale getirip arka planda seçim yaptırmamız lazım. Çünkü bizim burada zaten Image Picker'ımız var. O yüzden görünürlüğünü kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi önce bu bunu yapalım. Hemen geldik bloklara. Resim seçtireceğiz insanlara. Şöyle bir şey yapacağız. Ee, gönder butonu, bir dakika şuradan ismini değiştirecek bunu, unuttum. Şöyle. Gönder buton değil, image buton <clears throat> yazalım. Daha sonra bloklara geldik. Image butona tıklandığında hemen yapalım. Image butona tıklandığında şuradan neredeydi? Resim seçici image picker veya evet image picker diye geçmesi lazım yanlış hatırlamıyorsam. Image picker hemen şöyle butonu tıklat açık var. Biz açığı alıyoruz, buraya koyuyoruz. Butonu tıklat da olur aslında ama butonu tıklatmayalım. Direkt açık diyelim.
Açık dediğimiz zaman şu an galeriyi açtı bize. E, resim seçecek. Resim geldiğinde, yani resim seçildiğinde seçtikten sonra isimli bloğa gidecek. Buraya seçim değişkenini verdi. Seçim değişkenimiz neydi? Bizim e, bu bloktan geri döndürülen veri, yani return edilen veri. E, buraya da biz resimimizin yolu gelecek. Yani sadece yol olarak gelecek. Atıyorum sıfır slash e, download slash atıyorum e, kırmızı patika slash resmin adı. Mesela image nokta P N G atıyorum. Böyle bir yol getirecek bize. Bu yol bizim ne işimize yarayacak? Birazdan e, Cloudinary ile burayı seçtireceğiz arkadaşlar. Diyelim. Çok hızlı konuştum değil mi? Yoruldum ben. Evet. Şimdi artık aslında birazdan değil, şimdi yapacağız bunu. Evet doğru, tamam, şöyle yapacağız. Ee, hemen resim seçildikten sonra burayı boş bırakmayalım, bitirelim. Upload media diyoruz. Cloudinary bir bileşeni içerisinden. Seçimi alıyoruz. Seçimi yola takıyoruz. Bakın zaten yol olarak vermeni söylüyor sana. Üzerine geldiğimizde ee, ne diyor mesela? Evet. Direkt senin spesifik şeyinden alıyor. E, klasöründen alıyor. Cloudinary'nin medya library'sine, yani medya kütüphanesine bırakıyor diyor. E, bıraktığı zaman bize Cloudinary'den medya karşıya yüklendiğinde isimli bir blok döndürüyor. Burada e, çok karıştırılan bir nokta var. O da link ile cevap içeriği. Cevap içeriği bize true veya false döndürüyor. Doğru muyum? Hemen bir bakalım, doğru muyuz? Şöyle. Evet, değişkenin değeri yani true veya false döndürüyor. Ee, gerçi bu da aynı şeyi söyleyecek. <laughs> Neyse ya. Link arkadaşlar bizim resmimizi bize geri döndüren bir e, blok. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu kısımda bizim image isimli bir e, değişken şeyimiz vardı. Firebase bileşenimiz vardı. Değeri sakla diyorum. Bak burası bir tık daha önemli. Ama şöyle aşağı indiğimde burada gönder buton, mesaj gönderme butonunun hemen oradakini kopyalıyorum. Şimdi burayı tek tek göstereceğim. Sizlere kafanız karışmayacak. Korkmayın. Şöyle yukarı çıktım. Bak e, etiket kısmına direkt etiket taktım. Burada benim herhangi bir şeyim yok. Bu arada kopyaladım arkadaşlar. Buradan çıkartmadım. Siz çıkartmayın. Kopyaladım sadece. Duplicate yaptım. Depolanacak değeri alıyorum. Depolanacak değeri takıyorum. Heh, şimdi burada ne yapacağız? Yine bir e, mantık aynı. Fakat buradaki metin kutusunu sadece çıkartıyorum. Buraya linki veriyorum. Yani diyorum ki burada e, mesaj yerine linkimi gönder Firebase'e. Şimdi değer değiştiğinde, yani veri değiştiğinde, data changed olduğunda hemen şunu şöyle kopyaladım. <clears throat> Yani çoğalttım. Yukarı çıkıyorum. Bak burada Firebase Image'in bileşenini kullandık. Burada da Firebase veri tabanı bir. Hemen bunu Firebase Image'e çeviriyorum. Bu kadar. Bitti. Zaten değer döndüğü zaman oradan bize dönecek. Fakat şimdi burada yapmamız gereken bir şey var. Burada büyük ihtimalle hata verecek bizlere. Ee, bu hata nasıl bir hata biliyor musunuz? Bak.
Bunların her birinin içlerinde burada proje kovaları var. Bu proje kovalarını düzenlememiz lazım. Bu zaten ben bunu ek olarak yapmıştım. Buraya da ek olarak çıkartacağız hemen. Bunları daha önceki videolarımda büyük ihtimalle yapmış olmam lazım. Çünkü kafamdan yapmamışımdır bunları. Eğer yapmışsam da biliyorsunuzdur. <clears throat> Buradaki image olarak ayarladım. Burası yine aynı. Hesap kısmı değil. Ee, bizim mesela bak burada e, bucket'lar var ya, hani bucket'lar var. Bu bucket'ları şöyle çıkarttım, şöyle aldım. Aynı şekilde hiçbir de değişiklik yapmıyorum. Şuradaki hesabı sildim. Image'in hesabını. Şunu şuraya taktım. Daha sonra buradaki genel var ya, hani o zaman kısmı. O zaman kısmına alt tire çekiyorum. I yazıyorum. Image olarak. I. Şöyle I. Niye? Çünkü project bucket'lar aynı yere döndürür ve e, bu aynı yer olduğu zaman normalde şöyle göstereyim. Buradaki bizim koyduğumuz bileşen değil, içinde kova önemli ve buradaki kova bizim e, ya kırmızı ya da genel olarak geliyor. Hani ismi o ya, kırmızı ya da genel. Oraya ver-, verdik üstte. E, geldiği zaman biz buraya mesaj olarak gelecek. Eğer burayı da aynı işlemi yaparsam, e, yani kova aynı olursa buraya mesaj olarak gelir. Bizim burada verdiğimiz ne olursa olsun, e, direkt ya resim olarak gel-, getirmeye çalışır da mesaj olarak getirmeye çalışır. Hem uygulamanın optimizasyonunu bozar hem de uygulamanın kendisini bozar. Bu yüzden burayı bu şekilde değiştirdik. Şimdi buradaki mesaj ekle kısmının bir tanesini çıkarttım. Diğerini yok ettim. Çünkü biz buraya görsel ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen, bu arada arka plan sesi çok geliyor değil mi? Çok geliyor. Ulan benim de aklımın içine ya. Unuttuk. Kulaklık var. Kulaklık kafamın üzerinde duruyor. <laughs> Duyamıyorum yani o sesleri. Şimdi duydum. Dedim hemen düzelteyim. Neyse şimdi buradan chat view'e geliyorum. Buradan resim mesajı ekle diyorum. Daha sonra buradakilerin aynısını kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Yani şöyle başlık, mesaj yok. Bak mesaj yerini boş bırakıp direkt resme ekliyorum. E, ikiyi. Mesaj yerine şu şekilde boş bir yazı bırakacağız arkadaşlar. Unutmayın bak. E, resim mesajı eklerken boş bir yazı bırakacağız. Çünkü bunlar çok ileri seviye işlerdir. Ve buradaki mesaj kısmını boş bırakmamız gerekiyor. Bizim iki kısmına sadece e, resmi vermemiz lazım. Şöyle e, zaman damgasını üç, kimliği dört, A D D sender'ı da true yapıyorum. Şimdi burada ne yaptık? Bak birinci de e, adımız var. Pardon. E, doğru adımız var. İkinci de e, şeyi resmimiz var. Buraya da ne yaptık? Birinci başlık kısmına adımızı yazdık. Resim kısmına da resmimizi koyduk. Tamam. Mesaj kısmı boş kalıyor. Bu kısmı unutmuyoruz. Hemen bunu çoğalttım. Daha sonra ikiye taktım. Buraya da false yaptım. Unutmadık değil mi? Unutmadık. Neden? Çünkü ilk kısımda adımız karşı taraftan gelen mesajın adına eşitse bizim tarafımıza açacaktı. Değilse karşı tarafa açacaktı. Unutmayın, önemli.
Huh! Yorulduk ya. <laughs> Şu an kulaklık takanlara bir <laughs> çok bağırdım değil mi? Kusura bakmayın. Bir sela açalım artık. Tamam. Çok bağırdım, kusura bakmayın. Bir iç çektim. Şimdi bu kısımlar bitti mi? Bitti. O zaman artık resimde gönderdiğimize göre, resim gönderdik. E, resimde gönderdiğimize göre Jea Chat'in beşinci videosunu e, tamamlayabiliriz arkadaşlar. Jea Chat'in beşinci videosunun uzun olacağını söylemiştim. E, çok uzundu normal şartlarda. Fakat e, o videoyu paylaşmadım. Daha farklı farklı şeyler yapmıştık. Ve çok gereksiz konuşmuşluğum, konuştuğum yerler olmuştu. Bu video daha kısa, daha temiz oldu. Size resim göndermeyi gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. altıncı videoyu da birazdan çekiyorum. Korkmayın, bekletmeyeceğim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.